Mesela bu masalları işte sizler de sosyal medyadan duyuyorsunuz. Adamlar tutturmuşlar. Ateizm böyle güzel, ateizm böyle iyi, ateizm şöyle iyi. İşte dine gerek yok, dinin bize kazandırdığı ne var ki? Yani Allah'a inansam ne değişecek ki? Gibi böyle söylemleriyle sanki bir modern bir insan görüntüsü çizip biz de böyle ilkel çağlarda kalmış, avcı toplayıcı dönemden çıkamamış böyle bir garip varlık gibi tasvir ediliyoruz onların gözünde. Oysa böyle mi? Hayır. Bakın kardeşlerim, onların ateizm dediği şey ve özellikle de evrim teorisindeki o türleşmeden, örnek veriyorum primattan, ortak atadan maymunlaşarak insan olduklarını söyleyen adamların iddia ettikleri şey ne biliyor musunuz? Biz bir hayvanız. Bunun özeti budur. Yani hayvan olduklarının, bakın dikkat edin, sosyal hayatlarına da yansımıştır bu. Nasıl yansımış? Bunların geçmiş dönemdeki bu evrim düşüncesi, yani insana bir kıymet vermeme düşüncesi, insanları istedikleri gibi öldürebilme hakkını tanımıştır onlara. Niye tanımıştır? Çünkü o tanıma süreci değer vermediğinden kaynaklanıyor. Ama bakın, bizim dinimizde Allah'ın bize söylemiş olduğu en önemli şey, sen bir halife-i zeminsin diyor. Seni ayrı yarattım. Ayrı özellikler verdim. O kadar ayrı yarattığını söylüyor ki meleklerin üstüne çıkabilecek bir potansiyelde yarattığını söylüyor. Peki ateizmin veya da işte bu Darwinistlerin söylediği şeyde bize vaat ettiği ne var ki? Değersizlik, hiçlik. Bize verdikleri şey bu. Yok olup gideceksin. Hatta geçenlerde bir ateistle konuşurken dedim ki ya siz ateistsiniz ama bunun bile tadını çıkaramıyorsunuz. Neden çıkaramıyorsunuz biliyor musun? Yani ben ateist olacağım. Sizin gibi yokluğa inanacağım. Yani hiçbir şekilde bir şey yok. İnancım bu. Yok olacağım, gideceğim yani. Ya ben buradaki süreçte yokluğa inanan bir insan olarak sen buna inandığını söylüyorsun. Sen hala niye böyle işte yoldan geçerken dikkat edeyim, yok işte yayaya yol vereyim, kediye şunu yapayım. Niye bunu yapıyorsunuz ki? Yok olup gidecek, sizi kimse hatırlamayacak ya. Sizin gibi bak milyarlarca insanı kimse hatırlamıyor. Deyince diyor ki bana, ya tabii siz de demek ki cennet cehennem olmasa bunları yapmazsınız. Tabii yapmam lan. Doğru mu? Şimdi sana soruyorum. Şimdi kanun, hapis, mapis olmasa, bilmem ne olmasa, bizim de çok samimi söyleyin. Buradaki herkes de yok olacak. Belki bir saat sonra öleceğiz, yok olacağız. Belki bir sene, belki bu son senemiz. Ben ne kasacağım abicim bu iyilik miyilik masalları falan ya.
Biz niye iyiyiz? Çünkü potansiyelde bir iyilik potansiyeli yüklemiş Cenab-ı Hak bize fıtratımızda ve bunun karşılığında her hareketine dikkat ediliyor diye söylüyor bize. Yani her hareketini kaydediyorum, bak yaramazlık yapma. Şimdi soruyorum, şu anda Türkiye'deki kanunlar komple kaldırılsa ceza, hiçbir şeyde ceza yok. Ne olur?
Katliam olur hocam. Katliam olur.
Yani der misiniz kuyumcunun oradan geçerken? Yok abi, insanlık gereği. Demezsiniz. Fıtratta bunun tam tersi uygulamaya geçer. Çünkü orada olumsuz hissiyatlar devreye girer. O bir masal. Ben dedim ki kusura bakmayın. Ateistsiniz ama Müslüman ateistsiniz. Yani bizim kurallarımızın içinde yaşıyorsunuz. Nedir? Çalma. Benim kuralım bu. Rabbim söylemiş, çalma. Hırsızlık yapma, yalan söyleme, zina yapma, değil mi? İnsanlara zarar verme. Ya ahlaki bütün kurallar, yani sizin hayatınızda ben insanım diye kendini tarif ettiğiniz kurallar, zaten benim kitabımdaki kurallar. Allah ahlakı inşa etmiş zaten Adem peygamberle. Adem peygamberle ilk insandan bütün insanla ahlaki formların, normların hepsini anlatmış. Siz kusura bakmayın diyorum, ateistsiniz ama ateistliği Müslüman gibi yaşıyorsunuz. Sadece inanmıyorum, kılmıyorum gibi ibadet cihetleri veya da Allah'ı reddetme cihetliklerinde ateistliğiniz var. Yaşantıda burası önemli, aldatmaca. Bakın üstadın anlattığı bir şey var. İman insana ne katıyor? Yani İslamiyet'in insanın verdiği değer nedir? İnsan nuru iman ile, iman nuru ile âlâ illiğine çıkar. Ne demek âlâ illiğin? Yani çıkılabilecek en üst nokta demektir. Cennete layık bir kıymet alır o imanla. Ve zulmet-ü küfür ile o küfrün, yani Allah'ı ve bütün gerçekleri inkar etmek ile ise esfel-i safiline düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Neden? Çünkü iman insanı, burayı unutmayın. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine, celal sahibi sanatkarımız Allah'a nispet ediyor. İman bir intisaptır, bağdır. Mesela neydi isim senin kardeşim? Aydın, çocuğun ismi neydi? Siraç. Bak, Sirac'ın kendi başına bir varlığının değeri olduğu gibi bir de babadan dolayı da bir değeri oluyor, değil mi? Mesela Siraç hiç senin tanınmadığın bir ortama gitse değer verirler mi? Vermezler. Ama senin tanındığın, bilindiğin, sevildiğin bir verseler ne derler? Aa, sen şeyin oğlu musun? Gel lan, karnın aç mı? Bak, ilgi alaka bağdan dolayı. Anlıyor musunuz ince bağı? Bizim bağımız Allah'la ya bağımız var ya yok. Yok diyen ateistler. Var diyen bizim dinimiz ve bizim inancımız. Allah'a bağlı olmak ne demek biliyor musunuz? Bakın şimdi bunu daha net anlayacaksınız. Ne kazandırıyor? Bak bir örnek veriyor üstad.
Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymeti ile sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Maddenin kıymeti, sanatın kıymeti. Anlayın. Bak mesela maddesel bir özelliği, bir şeyi var, miktarı var. Bunun bir kıymeti var madde olarak. Bir de sanat olarak bir kıymeti var. Ekstra. Normalde şunları tartsan gerçek maddesel değeri olarak nedir? Hiç. Ya para etmez bu. Ama bunun üzerinde bir işçilik yaparak, doğru mu? Onun üzerinde bir estetik, bir ilmi bunun üzerine aktararak bunu bize satıyorlar dünyanın parasını. Maddesi olarak bir anlamı yok. İnsanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen ikisi denk. Yani madde ile sanat aynı seviyede. Bazen madde daha kıymetdar. İşte altın, elmas gibi düşünün. Bazen oluyor ki 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat 1 milyon kıymet aldığı halde. Şu mesela benim gözlüğüm bir işe yaramaz. Bu örnek veriyorum bilmem eski zamanda yaşamış bilmem kralın gözlüğü diye getirseler, kazılardan çıksa, gözlüğün camı bile kırık olsa dünyanın parasını ödeyip alırlar, değil mi? Peki bunu değerli hale getiren neydi? O eski zamana bağı, intisabıydı. Onunla alakalandırınca bak maddesinin üstünde bir değer kazandı. Belki bazen antika bir sanat 1 milyon kıymet aldığı halde maddesi 5 kuruşa da değmiyor. İşte bu zihninizde oturdu mu bu örnek? İşte öyle antika bir sanat antikacıların çarşısına gidilse, elimizde bir antika sanat var. Antikacıların çarşısına gidiyoruz. Nedir? Yani onun değerini anlayanların yanına gidiyoruz. Harika pişe ve pek eski hünerver sanatkara nispet ederek ne de ya bu falanca zamanda yaşamış falanca önemli kişinin falanca yerde kullandığı gözlüktür. İşte öyle antika bir sanat antikacıların çarşısına gidilse harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse, yani bu falan zatın falan hükümdarın kullanmış olduğu bir gözlüktür dense 1 milyon fiyatla satılır. Eğer aynı antika gözlüğü, bak aynı gerçekten o adama ait o gözlüğü eğer kaba demirciler çarşısına gidilse, yani götürsen sanayide bir demirciler, hurdacıdan oraya götürsen bunu anlamıyor bak antikadan, bağını bilmiyor, yılını bilmiyor, hiçbir şeyden haberi yok. 5 kuruşluk bir demir pahasını alabilir. Ne der? Abi bir leğen vereyim, mandal vereyim der karşılığında.
Peki buradaki buna değer veren şey neydi? Değer veren şey intisap, bağ. Yani kime ait olduğu ona değer veriyor. Bu cümleyi unutmayın. Kime ait? İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır. Şimdi bak bize yüklenen o değere bakın. Ben kimim? Bakın bunu hepiniz kendinize sorun. O kadar muhteşem bir sonuç ortaya çıkıyor ki. Ben bu kainatı, yani galaksileri, yıldızları, bütün bu varlık alemini yaratan yaratıcının bir sanat eseriyim. Bu gerçek. Ben size bir paye vermiyorum. Bakın bu bir gerçek. Yani galaksileri, Samanyolu'nu, o yıldızları, trilyonlarca yıldızı kim yaratmış? Ayakta onları boşlukta kim tutuyorsa seni yaratan o. Dünyada bildiğiniz o bütün güzellikler, kumsallar, denizler, denizin içindeki canlılar, o gökyüzündeki muhteşem maviliğin güzelliği, bunları kim yarattıysa seni yaratan o. Yani sen sonsuz kudret, ilim, irade sahibi bir sanatkarın sanat eserisin. Şimdi alalade bir şey mi bu? Değil. Bunu nasıl alıyoruz? Bunu anlayan kişinin kendine verdiği değer ne kadar büyük, değil mi? Bunu anlayamayan insanlarda nasıl oluyor? Bunu hepimiz bazen yaşarız. Bir tane tişört alırsınız. Tişörtün üzerinde şurada bir tane hayvan resmi var diye küçücük. Bak onu gösterirsiniz. Çünkü o hayvanın arka planda o bir markaya verdiği bir etkiyle sen onu giyince adam olduğunu zannedersin. Çünkü o öyledir. Telefona gideriz değil mi? Bir kafeye gittiğimiz zaman hani telefonu koyarız. Hani telefonu koyduğumda gözüküyor mu hani şey olduğu veya işte arabamız varsa arabanın anahtarı belli mi? Kıyafetler belli mi? Niye? Çünkü insan itibar kazanmak istiyor. Bunu bazen arabanla, bazen montunla, bazen tişörtünle yaparsın ama itibar kazanmak için bunu yaparsın. Şimdi itibar neyle kazanılıyor aslında? Senin varlığının dayandığı nokta Allah olunca asıl itibarı öyle kazanıyorsun. Yani ben alelade biri değilim kardeşim. Ben çok değerli bir sanat eseriyim. Ve benim de sanatçım öyle alelade sıradan biri değil. Bakın mantığı anlıyor musunuz? Yani bir insanın Allah'la intisabı kurulduğu zaman ne oluyor? İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır. Ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki, bir kudret mucizesi.
Şu cümleye bakın. İnsanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misali musaggar suretinde yaratmış. Kainatı küçültmüş, adeta insanı bak yaratmış. Kainatla insanı eşleştirmiş. Ve düşünün, bu kainat size hizmet ediyor. Her güzellik, gökyüzündeki güzellik sizin için. Cenab-ı Hak o gökyüzünde bulutları, farklı manzaraları, o gün batımının o muhteşem görüntüsünü sizin için yaratıyor. Çiçeklerin birbirinden apayrı güzellikleri, renkleri, desenleri, kokuları sizin için. Siz seçkin insanlarsınız, seçkin misafirlersiniz. O meyvelerin farklı farklı tatları, şekilleri ve kokuları sırf sizi memnun etmek için. Şu anda bu misafirhanede ne kadar şerefli bir hissiyatın içerisine giriyoruz, değil mi? Ya alelade değilim gerçekten. Yani beni yaratana bak, o yaratanın bana ikramına bak, o yaratanın misafirhanesindeki ağırlanışıma bak, rahmete, kereme bak, ikrama bak. Şimdi burada büyük bir ihtimam size gösterildiğini hissetmiyor musunuz? Değil mi? Birisine gitseniz, birisi sizi kapıda karşılasa, getirse, yerinizi hazırlasa, bak önünüze ziyafetler koysa dersiniz, abi ne gerek vardı dersiniz ya. Ne gerek vardı bu kadar abarttın derdiniz. Bak Allah abarttıkça abartmış. Tek çeşitle de besleyebilecekken çeşit çeşitleri önümüze sermiş bak. Vermiş de vermiş, vermiş de vermiş. Ne yapıyor sana, ne gösteriyor? Sana değer verdiğini gösteriyor. Sana değer vermese sen bir köpek gibi de beslenebilirdin. Sana değer vermese bir ineğin şu kainata baktığı kadar ancak lezzet alabilirdin. Öyle misiniz Allah aşkına? Kainatın her anında, her zerresinde, her noktasından müthiş lezzetler, ihtiyaçlarınıza ait, o duygularınızı karşılayacak o nimetlere kavuşmuyor musunuz? E bak bu bir değer. Değerlisiniz. Şimdi bu değeri kim veriyor? İman veriyor bu değeri. Evet, dikkat edin. Eğer nuru iman insan içine girse, o iman nuru, üstündeki insanın bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. Hani ilk derste ne dedik? Allah bu kainatı yaratıp bırakmadı. An be an bizim üzerimizde ve bütün varlıkların üzerinde tasarruf ediyor. Senin vücudundaki hücreler sürekli ölüyor, yenileri yaratılıyor, değil mi? Sen sürekli sabit kalabiliyor musun? Hayır. Allah bizim ruhumuza bir beden elbisesi dikmiş.
Bakın ben bu gömleği aldım 5-6 senedir hiçbir yeri değişmedi. Aksine soldu ama aynen duruyor. Ama Cenab-ı Hak Alper'i yaratmış. Bak bir su damlasından. Onun ruhunu annesinin rahminde o bedenin içerisinde inşa ediyor. Oradan sürekli değiştiriyor. Alper baksa, Alperen bir baksa ki 1 yaşından şu andaki işte kaç yaşındasın? 33 yaşına kadarki albümde her yılı için böyle resim çekilip koysa. Bakın elbiseyi nasıl değiştiriyor Allah sürekli. Yani Alper 1 yaşındaki Alper'e şu andaki Alper benzemiyor. 10 yaşındaki Alper'le de alakası yok. Bak her zaman süreçte elbiseniz sürekli değişiyor. Sürekli değişiyor. Bu ne demek? Sizin üzerinizdeki elbiseye an be an kudret ve iradeyle hükmediliyor demektir. Ve onu Allah o kadar böyle muhteşem bir süratle hissettirmeyecek bir sanatla inşa ediyor ki biz anlayamıyoruz bile geçmiş fotoğraflara bakmadan nasıl değiştiğimiz. Bu ne demek? Yani benim üzerimde an be an tasarruf eden bir sanatkar var. Muhteşem değil mi? Bak bizi konuşturuyor. Benim sesimi size ulaştırıyor. Bak benim şu anda düşünmemi, hissiyatımı, her şeyimi o yaratıyor. Muhteşem değil mi bu ya?
Hayır.
Bağımsız olduğu zaman bunların hepsinin bağı kopuyor işte. Ama Allah'la bağlandırdığınız zaman o zaman harika bir şey. Uyutan da o, uyandıran da o. Güldüren de o, ağlatan da o. Hasta eden de o, şifa veren de o. Her şey ondan, her şey onun esmasının tecellisi. An be an bütün Esma-i Hüsnası üzerinizde nakış nakış tecelli ediyor demektir. Değerli hissetmiyor musunuz bunu duyduğunuzda kendinizi? Bakın dikkat edin, şu son kısımları okuyayım bitireceğim. Yani Sani Zülcelal'in o sanatkar, o celal sahibi sanatkarın masnuyum, mahlukuyum, onun sanat eseriyim, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek sanine intisaptan ibaret olan iman, yani yaratıcısına bağlanmaktan ibaret olan iman, insandaki bütün asarı sanatı ishar eder, gösterir. O zaman alaladelikten çıkarsınız. Sen çıktığın gibi etrafındaki insanlara da öyle bakarsınız. Yani ben sadece tek başıma bir sanat eseri değilim. Sen de öylesin, sen de Allah'ın misafirisin. Peki Allah'ın misafirhanesinde ben misafirsem, sen de misafirsen, o zaman birbirimize ev sahiplik taslamayız.
Kimse buranın babası, ağası benim pozisyonuna girmez. Kulluğun bilincine takınır. Ben de misafirim, kardeşim de misafir der. İnsanlık böyle inşa olunur. Yoksa insan olun demekle olmaz bu işler. Alt tabanı da gerekiyor. Evet, insanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye göre olur ve o ayne-i samedaniye itibariyledir. Şuraya çok dikkat edin. Eğer tam tersini düşünün. Ateistlerin baktığı gibi, o evrimcilerin maymundan geldiğini iddia edenlerin baktığı gibi bakalım. O katı intisaptan ibaret olan küfür insanın içine girse. Bakın Allah yok. Nedir? Biz abi öyle kendi kendine rastlantılarla oluştuk. Primattık, sonra bölündük. Bölündükten sonra maymunlar bir tarafa, biz bir tarafa gittik. Böyle anlatmıyorlar mı? Böyle anlatıyorlar değil mi? Ortak atadan ayrıldık diye. Yani siz nesiniz abi? Hayvanız abi biz. Ben adama desem kızar. Hayvansınız lan siz diye bana diyorlar hocam biraz daha kibar olur musunuz? Ya siz söylüyorsunuz. Biz hayvan değiliz. Hayvan olarak da yaratılmadık. Siz hayvan olarak bir primat süresinden ayrılıp hayvan olduğunuzu söylüyorsunuz. O zaman hayvan oğlu hayvansınız dediğim zaman niye kızıyorsunuz ki? Bundan sevinmeniz lazım. Ulan ne hayvansınız lan siz? Değil mi? Memnun olmanız lazım değil mi? Bak sizin söylediğinizi söylüyorum. Sizin arzu ettiğinizi, duymak istediğiniz kelimeleri söylüyorum ben. Ama rahatsız oluyor. Ha olur mu abi biz diyor virajda döndük insan olduk diyor. Evet, katı intisaptan ibaret olan küfür o inkar insanın içine girse o vakit bütün manidar nukuşu esma ilahiye karanlığa düşer, okunmaz. Zira sanatkar unutulsa sanatkara müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz, adeta baş aşağı düşer. Ne oldu o zaman insan? İnsanın değeri nedir? Soruyorum bakın, Allah'tan çıkarın. Kimsin sen? Rastlantısal olarak, bak rastlantısal tesadüfler silsilesiyle ortaya çıkmış, hiçbir sahibi olmayan, sanatkarı olmayan, burada da tesadüfen bulunan alelade bir hayvan türüyüm. Bu işte ateizmin vaat ettiği şey bu. Bunu söylüyor sana. Allah aşkına birinci bölümde anlattım mı daha sizin hissiyatınıza, aklınız, mantığınıza daha uygun? İkincisi mi? İkincisi olunca ne oluyor biliyor musunuz? Hitler gibi oluyor. Adam ne yaptı? Ari ırk yapacağım diye bütün herkesi öldürdü. Niye? Çünkü evrim teorisinde güçlü olan zayıfı yer. Doğru mu? Oradan dolayı da güçlüler devam eder diye ne yaptılar? Bunu insanlara tatbik ettiler.
Bu hayvanların içerisindeki bir kanun, şeriat insanlar için geçerli değildir. İnsan ayrı yaratılmıştır. Evet, Allah onların içerisinde o şer'i hükmü koymuş olabilir. Anladın mı? Zayıf olan, hastalıklı olan yenilir, sağlıklı hayvanat devam eder. Ama insan hasta oldu diye, sakat oldu diye öldürülür mü? İşte o Nazilerin yapmış olduğu şey evrim düşüncesinin hayata yansımasıdır. Onun için işte o zaman bütün engelli, sakat ne varsa öldürüyorlardı. Bu mu insanlık? Yani ateizm insanlık vaat etmiyor. İnsana değer vermiyor. Hiçbir vaat ettiği, ortaya koyduğu sosyal hiçbir şey yok. Onların güzel dedikleri şeyler de, hani biz güzel şeyler yapıyoruz dedikleri şeyler de Kur'an'ın malıdır. Kur'an'ın o ayetlerin içindeki ahlaki, sosyolojik hükümlerdir. Onları örflerden, sosyal yaşantıdan almışlar. Biz insanız. Ya sen insanın tarifini bile hayvan olarak veriyorsun. Nasıl insan olabilirsin sen? Öyle mi? Mevzu anlaşılıyor değil mi? İşte iman bir insanda olursa nasıl değer kazanır? Bir bu cihete bakın. Bir de ateizmin anlattığı insana verilen değere bakın. O şekilde insana değer verir miyiz biz ya? İşte maalesef komünizm gibi rejimlerde yaşanan hadise o. Diyorlar ya Müslümanlar bak ne kadar kişi ölmüş. Arkadaşlar dünya savaşlarını inceleyen ansiklopediler var. İsmini hatırlayamayacağım. Hatırlayan varsa söylesin. %7 gibi mi ne, yanlış olmasın, yok abi. Yani %7 mi %17 gibi mi ne dinlerle alakalı çıkmış savaşlar. Diyorlar ya dinler yüzünden çıktı. Böyle bir savaş yok. Ne peki var? Dinsizliğin savaşları var. Komünizm eski yaşlı olanlar bilir. 50-60 milyon, 70 milyon insan öldürdüler. Neden? Çünkü insana değer vermiyorlar ki. Bizim dinimizin ölçüsüne bakın bakalım. Nerede öyle bir savaş mantığı var? Yok. Çünkü İslam dini insana değer veren bir sistematiğin üzerine inşa edilmiş. Allah değer veriyor. Ne diyor bize? Bak anne, baba, kardeş, değil mi? Dost, bütün bu hukukları anlatmış. Bir insanda iman giderse arkadaşlar o canavar bir hayvana dönüşür. Ha bunları söyleyince de onların teorisine uyuyor, pratiğine uymuyor. Pratikte hayvandan geldiler. İşte teoride hayvandan geliyorlar. Pratikte uygulamaya gelince de kardeşim yok bize insan muamelesi yaptın diyorlar. Ne diyeyim? Ayet öyle diyor ya, onlar hayvandan da aşağıdırlar diye. Acayip.